Türkiye'de hiçbir şey eskisi gibi olmayacak. Hiçbir şey. Gücü ele geçirenin zayıfı ezdiği, nöbetleşe zorbalığın hüküm sürdüğü bir Türkiye'ye asla bir daha izin vermeyeceğiz. Türkiye'yi öfkeye teslim etmeyeceğiz. Çünkü çok iyi biliyoruz ki her gecenin bir sabahı, her kışın bir baharı ve her kavganın da bir barışı vardır. Çok iyi biliyoruz ki kutuplaşmadan, bağırıp çağrıştan hiç kimseye fayda gelmez. Çünkü çok iyi biliyoruz ki adaletsiz hesaplaşma huzur getirmez. İşte biz bu lanetli yola girmeyeceğiz. 19 yıldır yıpranmış yönetme kapasitesini yitirmiş, günübirlik hesapların içinde kaybolmuş bu iktidarı önümüzdeki ilk seçimde hep beraber millet olarak değiştireceğiz.